Baba, baba, babacığım. Efendim Chelsea. Beni gezmeye götürebilir misin? Evde oturmaktan canım çok sıkıldı. Kızım bugün arabamı yıkamam lazım, götüremem. Ya ama... <laughs> Tamam baba, tamam. Chelsea dur dur gitme, bir fikrim var. Ha, efendim baba. Bana yardım etmek ister misin araba yıkarken? Aa, isterim tabii. Tamam o zaman. Gel bakalım sen şu eldiveni tak eline. Ben şimdi arabayı köpürteceğim, yıkayacağım. Sen de arabayı parlatacaksın, tamam mı? Tamam baba, tamam tamam. Yaşasın. Şöyle takıyorum eldivenimi. <laughs> Hazırım ben baba. Tamam kızım. Şimdi ben köpük yapacağım. Önce şunu bir çıkarayım. Şuradan arabayı bir köpürteyim. Oh, mis gibi oluyor mis. Tekerleklerini de yıkayayım. Oh. Tamam. Şöyle. Oh. Araba temizleniyor. Evet. Biraz daha köpük alayım. Oh. Tamam. Şimdi şöyle güzelce eldivenimi takıp köpürteyim iyice. Lay lay lay. La la lay lay lay. Lay lay lay. Lay lay lay. La la lay lay lay. Lay lay lay. Mis gibi oluyor araba. Mis mis. Oh şöyle iyice köpürteyim. Oh, ah eldiven düştü. Ay eldivenimi alayım. Evet tekrar giyelim. Şimdi. Lay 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 lay. Evet. Bitti. Chelsea kızım bak arabayı yıkadım. Hadi gel bakalım parlatma zamanı. Ha, geldim baba geldim. <laughs> Lay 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 lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Oh. Şöyle şuraları da temizleyeyim. Hı. Şöyle. Oh. <laughs> Aa, parıl parıl oldu arabamız baba. Aferin kızım, eline sağlık. Baba, iyi ki de seninle araba yıkamışım. Çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım. Bir dahakine de seni gezmeye götürürüm. Tamam babacığım. Ay Chelsea, arabayı parlattım dedin. Her yeri su içinde bırakmışsın. Ben şunları bir parlatayım iyice. Neyse. Her yeri kurula dedim. Bana yardım edeceğini söylüyor. Şu hale bakın ya.
Ha?
Öyle. İşte oldu. Tertemiz oldu arabam.